Kart atıyor. Şerif, Şerif, Şerif'in dürbünü açılıyor lan. Elin, kolundan silah çıkarıyor. Pompalı gibi sniper sık. O ne lan, ne oldu oraya?
Brim. We aren't alone here.
Guns up.
Hikayesine bakalım.
Let's not take any chances.
Birim yalnız değiliz.
How about you start talking?
Silahına davran, işi şansa bırakmayalım.
Nothing please you.
Konuşsan iyi olur. Çok hızlı konuşuyorsunuz lan. Aveç Plaster kim? Oo. Adamlar yapıyor aga ya. Teşekkürler Rito. Bak. Ne yaptı? Kartlarla silah çıkarıyor galiba. Hani Sage canın var mı derken Cypher kartın var mı dermiş gibi. Ay Cypher ne lan? Cypher dedim adama ha. Hop. Tak. Hadi. Birimi... Aa, birimle ilgili bir şey var burada.
Pour vous. Monsieur.
Adın ne?
You got a name? Chamber.
Chamber. Yok artık. Güzelmiş ya. Teşekkürler Rito.